Selamlar dostlarım, yeni bir PUBG Mobile videosuyla daha sizlerleyiz. Videomuz çok güzel giderken sonunda yine arkacı puşlar tarafından öldürüldük. Gerçekten ben ölürken çok acı çektim, çok üzüldüm. Siz de izleyip yorum yapmayı, like atmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler. Ya bebe, bunu daha önce niye söylemedin?
O kadar güzel şeyler çıktı. Ama bir tane silah çıkmadı.
Bende iki tane Uzi var, birini veririm. Gel, attım buraya Uzi'nin birini. Mermi de atıyorum.
O adamı gördüm. O da beni gördü.
Binada mı?
Şurada.
Ben de ona çok vurdum.
Sana vurdu mu?
Vurdu. KM Kral. Ben bir sargı bezim yok. Aa, kankası var. KM Kral'la KM Zalım öldü.
Anam.
Aa.
Orospu.
Nereden sıkıyor zalım?
Hiç bilmiyorum. Ah.
Özellik geldi.
Ben de özellik yapıyorum. Benim canım yok.
Yan binada herhalde. Canım mı yok?
Hiç canım yok.
Al. Biri geliyor.
Sargı var da sargılı döneyim mi?
Biri geliyor. Şu adamı topla sen.
Zalım binaya çıktı.
Dur dur, biri bize rushlıyor, dur.
Binaya çıktı zalım. Arabayla biri geldi.
Onu şimdilik boş ver.
Binadakini bayılttım.
Dur dur, girme oraya, dur, oralarda adam var.
Tamam.
Binanın üstünde adam var, gel. Sen bunu bayılttın mı?
Bayılttım.
Ver baba harmanım. Baba nerede çarşafım?
Benim can basmam lazım. Sargı basıyorum ben.
Bas.
Araba gelmişti buraya.
Nere, ne tarafa ama?
Onu bilmiyorum abi, göremedim.
Gel sana daha sargı bezi verebilirim.
Var var sadece. Bak ya, yarıda kesiyor sadece.
Ah.
Adam yürüyor burada.
Buralarda bir yerde adamlar var da biz onları görmeden onlar bizi görürse ölürüz ya. Ha 6x buldum. Aha DP buldum. Bizon attım buraya.
Mermi verebilirim.
Olur, ben de buraya dürbün attım. Dur şimdi atma mermileri. Şu silahın mermisi bir değilsin. Biri geliyor. Nereden sıkıyor bu kahpe?
Binanın içinde.
Bizim binanın içinde. Ya bir nefes alamadık, farkında mısın? Buralarda kesin adam var yani. Burada yoksa Toki'dedir.
Bence de var. Araba sesi mi duyuyor?
Ben duymadım.
Yanlış duymuş olabilirim.
Dur bir dakika.
Sen mi attın oraya?
Ben attım. Sen de içeriye bir özellik at. Evet adam var burada.
Nerede?
Oha.
Sıktım. Adam bayıldım bayıldım.
Sen bayıldın mı? Hemen geliyorum şunu lootladıktan sonra. <laughs>
Bir daha var burada sanki.
Mosin Nagant buldum.
Biri daha var burada.
Adını Glenn.
Ne?
3 seviye çanta var bunda.
Alırım. 3x Attım.
Var bende 3x. Bak benim attıklarım da belki işine yarar.
Geliyorum.
Alırsın geri çıkıp. Fethi Can, kimler dost kimler düşman. Ben de onun 3 seviye zırhını almışım. Endişelenmene gerek yok. Endişeye mahal yok. Aa, Rozhok tepesindeler.
Gelirim birazdan.
Biri şurada. Öbürleri de aynı yerde.
Gördüm. Güzel birisi.
Neredekine sıkıyorsun?
Ağaçtakine sıkıyorum ben.
Aa, buggy ile gidiyor.
Kankalar oraya gitti.
Mosin Nagant gerçekten çok korkutan bir silah. Araba geldi. Arkamıza araba geldi. O arkadaki Toros burada bir yerde durdu. Onu halledip geri onlara dönmemiz lazım. Sen de benim killerimi çalıyorsun kardeş.
Oo, arkadan sıktılar.
Arkadan dedin.
O Rozhok tepesindekiler büyük ihtimalle. Ve konum değiştirmişler. Dikkatli ol abi. Direkt bize odaklılar sanırım. Aa, gördüm. Şuradalar. C yapıyorum.
Bir daha göster.
Adamlar gözüküyordu şeyden dolayı.
Ben de vuram.
Eğimden dolayı görünmüyorlar.
Benim de mermilerim gitmiyor ya. Alan geldi aslında, biz daha avantajlıyız da.
Onun bana sıktığının gelmemesi lazım. Doğru değil mi?
Kaçıyorlar gel. Ah. Onda AWM tarzı bir şey var herhalde. Toros'a binip alana gidelim. Siktir et bunları. Polipalar sizi bitireceğiz değil mi?
Adam.
Ah.
Sağdakini hiç görmedim.
Üçünü baydım.
Adamsın.
Dördüncüleri de gitti.
Bunlar droplu mroplu büyük ihtimal.
Kaşar ibolipalar bizi öldürebileceklerini zannettiler.
Sana geliyorum ben de.
AWM'si vardı galiba. Bu ibolipa tekmiş.
Aa, şurada araba gördüm.
Nerede? Aa dur, avuk var, onu bir alayım da.
Tamam. Bu tarafa doğru geliyordu o araba.
Geliyorlar. Geldi araba. Aa M200 var, al M200'ü. Ben de AWM'yi alıyorum.
Ben de GROZA var.
Bence
M200 hiç mermi yok.
bir sürü mermi var burada. Bence M200 al derim.
Tamam.
O adamlar arabayla fazla uzağa gitmedi ya. AWM'nin mermilerini almamışım ya.
Peki. Tamam.
8x istiyor musun?
AWM'nin mermisi yok muymuş ki?
Vardır ya. Ben mi aldım yanlışlıkla?
Ne?
Yo.
Neyse tamam ya, zaten son az kişi kaldı da.
Ben Groza ile şey kullanıyorum.
M200.
M200.
O adamla
6x takmışım.
onda da AWM var, o da beni görmüş.
Uzak çatışması yapacaksak ben şuradan M24'ü alıyorum ya.
Oo baby.
3 tane.
Bir saniye şuradan bir konum değiştireyim.
Ben de sana doğru geliyorum.
Allah beni görmüş.
Hayır. Ay aşağı düşüyordum. Ödüm koptu.
Gösterin ibolipalar. Alan bizde, tamam. Alan bizde. Kill mi alıyor onlar?
Ay gördüm adamı. Vurdum bir tane. Sen de bir tane vurursan kesin biter.
Ben de vurdum da.
Şurada değil mi adam? Aa, arabaya bindi. Uf, çok güzeldi. Kankasını kaldırıyor.
Ne? Neredekine vurdun?
Taştakine.
Arabanın orada mı? Ben göremiyorum ya. Aha gördüm.
Şuradaki adam bayılttım da onu kaldır. Evet bana bakıyor zaten. Çok korktum.
Oo! Abdolo.
Ananı sikeyim bana vurdu da. Bundaki AWM değil herhalde, canım çok az gitti.
Ona ben de vurdum.
Zırhım yok benim.
Oo!
Çok güzel ya.
Harikasın.
Geberin artık ama.
Gel gel gel, alan geliyor.
Şuradan göstermeden gidebiliriz.
Tamam. Lolipalar bizi görmüş.
Konum mu değiştirmişler onlar ne?
Gel şuradan aşağı inelim. Hafiften şöyle eğime git. Ah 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 ah. Öbürünü de öldür, öbürünü de öldür. Arkamda öbürünü de öldür.